Şeye bas, beşe bas.
Beş nedir?
Yok beş oradadır. Ya. O değil beş. Ha. Tamam. Süfan bir çekil. Takılacak kesin. Orada öyle taşlar var. Ama o ağaçtandı Ter abi. Bu şerefsiz ağaç var ya. Geldi geldi yine geldi. Ey maşallah. Ne kadar büyüktür ya.
Hayvan bala balık getir. Geri zekalı ben sazanı götürmez o.
Ne alabalıktır ya.
Ha, ala ala balıktır. Bu ala balıktır, diğer niye? Öf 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 öf, balıkların büyüklüğüne bak. Sazan kaçtı.
En büyüğü de gitti.
He.
Sazan
Helay balığın bab- babasını kaçırdı Tayyar abi. Tayyar abinin eline verim.